İtfaiye eri falan orada bir.
Ne ne kayır? Biz İsveç İsveç Premier Ligi'nde
Doğru söyle abi.
yüz elli bin dolar falan.
Yok yok az az.
Evet. Yok yok.
yüz elli bin az.
yüz bin euro falan ya.
Vallahi orada.
Ben oynadım abi İsveç'te yüz bin euro.
o kadar.
Orada
İsveç'te mi oynadın?
Evet oynadım.
da mı oynadın?
Ya sen büyük yalancıymışsın ya.
<laughs>
Ben.
Sen nerede oynadın İsveç'te ya?
Takımın adını söylesin de o bak söyle adını.
Beni Süleyman abi. A Y K Stockholm bak ben İsveç'te.
Ne? Ne bileyim?
A Y K, A Y K'ya gittim ben.
Bir dakika A, bir dakika.
A Y K
A, bir dakika, bir dakika abiciğim.
A, E, K bak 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 kaçırır.
A E K. Ulan sen nasıl yalan? A E K diye bir takım yok.
İsveç'te. İkinci ligde.
A, A, I, A, I, K.
Stockholm'de.
A, A,
A Y K.
Allah.
Stockholm.
I K.
Ha, A E K değil.
Yok Stockholm.
Peki tamam güzel.
Stockholm.
Oy kaç yıl oynadın?
Ya krize girdim, kapatın şurayı.
Bir dakika. dokuz yüz. Bir dakika.
Allah'ım ya.
Kaç yıl oynadın?
doksan beşte seksen beşte doksan yıllar arasında.
Beş yıl.
Ben Beşiktaş İsveç'te mi oynadı?
Süleyman, hayır beş yıl oynamadı. Süleyman abiye geldim Beşiktaş'a.
Ne bileyim abi.
Bir müsaade eder misin? Şimdi sen beş yıl İsveç'te bir sezon oynadın mı?
Vallahi gittim hocam. Hayır hocam bir sezon gittim ya. Evet.
Bana İsveç'te altı tane Süper Lig takımı ismi söyle, ben bırakıyorum işi.
Evet. Neyi bırakıyorsun?
Bu boyunculuğu bırakıyorum bu akşam. Altı tane.
Ya sen Adnan ama İsveç'te oynamış.
Dur şimdi.
İsveç'te oynamış.
Altı tane. Şimdi İsveç'te bir sene oynamışsan hatırlarsın.
Dur hatırlayacağım.
Altı futbol takımı say.
Altı deplasman söyle bana. Stockholm senin takımın.
Altı dakika.
Bana altı tane takım.
Sana ben bir söyleyeyim mi? Yemin ederim hiçbirini hatırlamıyorum.
A I K Stockholm.
He?
Ha?
A I K Stockholm'da oynadı.
Yok lan arkası. Benim takımdı. Bir sürü takıma şimdi aklıma gelmiyor biliyor musun hocam?
Tamam, A X takım. Mesela.
Yok vallahi aklıma gelmiyor.
Ha?
Yemin ediyorum unuttum hocam.
Söyleyeyim mesela.
Ya
Rosenborg. Ha, geldi mi aklına?
Hocam ne yapıyorsun? Ne Rosenborg ya? Sen de bize kafaya yapıyorsun hocam.
Niye?
Bak İsveç takımı ya.
Ne takımı?
Aa, yemedi Norveç.
<laughs> Hocam ya.
Yemedi.
Say
Ya
Sen ne var ya?
altı takım, altı takım.
Dur ben şimdi hatırladım.
Üç tane söyle ya.
Üç tane söyle ya.
Dur söyleyeceğim bir dakika.
Lan bir tane söyle be.
Unuttum biliyor musun? Takıldım valla.
Beşiktaş, Beşiktaş oynadı Recep ters kare golü attıydı.
Ya hepsi oynadı hepsi. Ya hepsi.
Şey attıydı.
Bir tane söyle, bir tane.
Malmö mesela. Abi işte var.
Var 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 bir sürü var.
Malmö.
Niye takıldım ben ya? Göteborg var.
Göteborg var değil mi? Var.
Gittik. Doğru.
Başka?
Deplasman.
Nerede Göteborg?
beş yüz kilometre. Şey, Stockholm yukarıda.
Aşağıda mı güneyde mi?
Şey, Norveç kuzeye şey denize doğru.
Ravelli kaleciydi. Ravelli'ye karşı mı oynadı?
Kim?
Göteborg yukarıda, Stockholm aşağıda hocam.
Yok, ben Göteborg'u aşağıda biliyorum.
Evet. Hayır hocam yok.
Bir
Stockholm.
Peki devam et.
dakika, sen A I K Stockholm'de kaç sene oynadın?
İleride. Evet. Bir yıl. Bir sezon oynadım.
Kaç para aldın?
Hatta orada İsveç sezonunda yılın en önemli Türk futbolu seçildi. Centilmen kupa getirdi. Tabii.
Var mı abi şu internete girin ya.
Var. Var gazete şeyde var.
Bir dakika geçelim.
Gazeteci. Vallahi getir.
Adnan bir tane isim var mı?
Var. Getir.
Allah aşkına yarın getir.
Tamam getireyim.
A I K Stockholm'de oynarken resmin var mı?
Vallahi getireyim. Evet.
Fotoğrafın.
Kupalı resim var var hepsi. Kupa var var getireyim.
Fotoğrafın. Ya İsveç'te statta.
Peki Stockholm'un renkleri ne renkti?
Bulacağım bulacağım.